Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katları tek tek ayrılan şahane bir baklava tarifimle geldim. Yapılışı bir o kadar kolay ve oldukça pratik bir tariftir. Ayrıca bayram yaklaşıyorken de mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Tatlının hamuru için yoğuracağım kabın içerisine bir tane yumurta, bir çay bardağı kadar yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çimdik kadar tuz ilave ediyorum. iki çorba kaşığı kadar elma sirkesi, yarım paket kadar da kabartma tozumu içerisine ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla hemen eklemiş olduğum malzemelerimi hızlıca karıştırıyorum. Dilerseniz tarif için üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Hemen ardından unumun bir kısmını içerisine ilave ettim. Yarım çay bardağı kadar nişasta ekliyorum. Ben buğday nişastası kullandım. Dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Unumu azar azar ilave ederek hamurumu bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Hamurum yoğunlaştıktan sonra hamur yoğurma işlemini ellerimle devam edeceğim. Yapmış olduğum tarif için üç su bardağı un tam geldi. Ama sizlerin kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Baklava hamuru yoğururken mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmaya özen gösterin. Oldukça yumuşak, pamuk gibi bir hamur olması gerekiyor ama ele yapışmayan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi hamurumu çok iyi bir şekilde yoğurdum ve toparladım. Kıvamını sizler de görüyorsunuz. Gayet yumuşak ama ele yapışmayan bir kıvamda. Hemen hamurumu masaya aldıktan sonra hamur kesme aparatıyla üç eşit veya dört eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum parçaları da gördüğünüz gibi dörderli beşerli olacak şekilde toplamda yirmi eşit beze haline getireceğim. Hamurların tamamını eşit bir şekilde bezelemeye özen gösterin.
Baklava hamurun tamamını bezeledikten sonra hemen üzerini streçle örtüyorum. Hava almaması gerekiyor hamurun, mutlaka üzerini kapatın. Bu şekilde hamurları yarım saat kadar bekletiyorum. Yarım saatin sonunda bezelemiş olduğum hamurları teker teker nişastayla tatlı tabağı büyüklüğünde merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Hamurlarımı açarken beni tam olarak buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Hamurların tamamını tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra şimdi hamurların ara katlarını bolca nişasta serpiştiriyorum. Tamamını bu şekilde üst üste dizerek baklava hamurunu bu şekilde hazırlıyorum. Hamurların tamamını bu şekilde aralarına bolca nişasta serpiştirerek üst üste dizdim. Son hamurumu da üzerine dizdikten sonra üzerine nişasta dökmüyorum. Hamurumu bu şekilde hazırladıktan sonra bir buzdolabı poşetinin içerisine alarak hava almayacak bir şekilde buzdolabına koyacağım. En az bir saat kadar hamuru bu şekilde dinlendireceğim. Hem hamur daha kolay açılacaktır hem de içerisindeki nişastayı hamur daha güzel emecektir. Bir saatin sonunda hamurumu buzdolabından aldım. Merdane ile hamurumu yavaş yavaş büyüterek açmaya devam ediyorum. Hamuru altlı üstlü olacak şekilde çevirebilirsiniz. Tamamının eşit bir forma gelmesi önemli.
Hamurun en üst kısmına kesinlikle nişasta serpiştirmeyin. Aksi takdirde hamuru kapatırken yapışmamalar söz konusu olabilir. Hamuru yavaş yavaş bu şekilde büyütmeye devam ettim. Hemen kenar kısımlarından başlayarak sıkı bir şekilde hamuru rulo şeklinde sarmaya başlıyorum. Hamuru rulo şekline getirdikten sonra keskin bir bıçakla hamuru bir parmak kalınlığında olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Ve son olarak da şimdi tatlımın şeklini vermeye geçiyorum. Hamuru yeteri kadar merdane ile büyüttükten sonra içerisine bolca ceviz ilave ediyorum. Dilerseniz fındık, fıstık olarak da kullanabilirsiniz. Şeklini bu şekilde verdikten sonra hemen uygun bir borcamın içerisine alıyorum. Gerçekten yapılışı inanılmaz derecede kolay ve oldukça zevkle yapılabilecek bir tatlı tarifidir. Oklava kullanmayı gerektirmeyen, gerçekten çok pratik, oldukça da lezzetli. Tatlımın tamamını gördüğünüz gibi hazırladım. Hemen üzerine süreceğim tereyağı karışımını hazırlıyorum. yüz gram kadar eritmiş olduğum tereyağının içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Tereyağını erittikten sonra üzerindeki köpüğünü mutlaka alın. Aksi takdirde hazırlamış olduğunuz baklava veya tatlılarınızın üzerinde siyah siyah lekelenmeler oluşturabilir. Bu önemli bir püf noktasıdır.
Bu aşamada fırınımı önceden ayarladım ve ısıttım. yüz altmış derece alt üst ayar fırında üzeri altın sarısına dönene kadar fırınımda pişireceğim. Tatlım artık fırına gitmesi için hazır. Tatlıyı fırına yollarken de hemen tatlımın şerbetini hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tencerenin içerisine üç su bardağı su, üç su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Hemen ardından bir dilim kadar limonumu içerisine sıktıktan sonra hemen limonumu içerisine bırakıyorum. Şeker eriyene dek bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Şeker eridikten sonra şerbeti kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kıvam alabilmesi için orta ateşi ayarlayarak on dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. Şerbet ılık, tatlının bu aşamada sıcak olması gerekiyor. Tatlının soğuması için hemen kenara aldıktan sonra tatlımı fırından alıyorum. Gördüğünüz gibi ara katları gerçekten çok güzel bir şekilde açılmış. Çıtır çıtır şahane bir tatlı tarifi. Fırından aldıktan sonra ilk sıcağı çıkması için bir iki üç dakika kadar beklettim. Hemen kenarda ılımış olan şerbetimi tatlımın her tarafına gelecek şekilde kepçe kepçe döküyorum. Eğer vaktiniz varsa bir gece boyunca şerbette bekletmenizi tavsiye ediyorum. En az beş saat kadar şerbette beklemesi oldukça önemli. Tamamen şerbetini o şekilde çekecektir. Ben çekim yaptığım için en az iki saat kadar beklettim. Ama bekledikçe gerçekten çıtırlığını da koruyor. Vermiş olduğum tüm püf noktalarına sizler de uyarsanız eminim sizler de oldukça şahane bir midye baklava tarifi yapabilirsiniz. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Sizlerin de gördüğü gibi ara katları gerçekten çok güzel bir şekilde pişmiş. Çıtır çıtır şahane bir bayram baklavası. Sizler tarifimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.